Evet, yaz geldi ve size bir sürprizim var. Artık dış çekimlere başladık ama şimdi kendi başıma gidip de basit bir dış çekim yapmak bana yakışmazdı. Dedim ki şöyle Sultanahmet Meydanı'ndan başlasam, sonra belki Anadolu'yu gezerim ama Türkiye'nin, Anadolu'nun ve Osmanlı'nın tarihini gerçekten mükemmel anlatsam geze geze. Kimle yapmalıyım? Bir sürü tarih anlatan rehber arkadaş var. En iyisi kim dedim. Ve en iyisini buldum. Kendisinden randevuyu hemen alabildik, konuşabildik ama kendisi programı çok dolu olduğu için buluşmamız iki ay sürdü. Şerif Yenen. Kim Şerif Yenen? İşte bu muhteşem, <laughs> gerçekten Anadolu destanı diyeceğim, mükemmel kitabın yazarı. Dedim ki ya bu kitabı bu kadar mükemmel birisi yazdıysa e, kendisiyle gezsem muhteşem olur. Şöyle bir de küçük e, turist kitapçığı var diyeceğim ama yani kendisiyle sohbetimi de kanalda yayınlayacağım. Böyle bir isim yok. Yani Anadolu'yu, Anadolu'da uygarlıkları tarihiyle birlikte size gezdirebilecek Kapadokya'yı böyle mükemmel bir isim yok. Şerif Yenen'le dört video çektik. Bunların ikisini genelde ikisini katıla yayınlayacağım. Mükemmel bir isim. Genelde e, Türk e, gezmek isteyenlere çok vakti olmuyor. Çünkü yabancılar kendisini havada kapıyorlar. Ben Şerif e, Bey'le mükemmel bir gezi yaptım. İlk bölümünü şimdi izleyeceksiniz. Videoda herhangi bir kişi Sultanahmet Meydanı'nı gezmiyor bakın. Sultanahmet Meydanı'nda üç tane görmeniz gereken anıt kalmış. Örme sütun, yılanlı sütun ve Mısır sütunu. Bunların hikayesini hiç sıkmadan mükemmel kim anlatabilir? Şerif Yenen. Gelin videonun sonunda yine bana geleceksiniz. Çünkü videoyu en güzel yerinde keseceğim. Gelin size Şerif Hoca ile bir dışarıya çıkalım. Sonra yine masamdayım. Bugün hocamla birlikte hipodromdayız. Burası bir hipodrom hocam.
Evet.
Engin bilgilerinizle bize burayı enfes bir şekilde anlatır mısınız?
Elimden geleni yapacağım. Ee, bir zamanlar yani bin altı yüz yıl öncenin can alıcı noktasındayız. elli bin, yüz bin kişinin toplandığı, imparatorların halka karşı büyük şov yaptıkları, kıyasıya at arabası yarışlarının yaşandığı bir yer. Detaylara girelim.
O zaman mikrofon sizde.
Teşekkürler. Efendim şimdi Sultanahmet Meydanı'nda, hatta daha Adlı adınca söylemek gerekirse At Meydanı'ndayız. At Meydanı Bizans döneminin hipodromu. Ne demek hipodrom? Hipodrom iki kelimeden oluşuyor. Hipos ve drom. Hipos at demek, drom da parkur demek. Atların koşu yaptığı, yani at arabalarının e, yarıştığı e, bir bina düşünün. Böyle bir tür stadyum görünümünde. Bizans'ın en önemli binalarından bir tanesi tabii hipodrom. Ee, inşa tarihi Konstantin, Büyük Konstantin zamanına gidiyor. Büyük Konstantin burayı başkent olarak hazırlarken yaptığı, inşa ettiği binalardan bir tanesi burası. Bizans döneminde at arabası yarışları çok önemli ve Bizans imparatorları da binlerce kişiyi toplayıp at arabası yarışları yaptırınca önemli bir prestij olarak görüyorlar bunu. Yani hipodrom binasını şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bir tür stadyuma benzeyen çok büyük bir yapı, tribünlerden oluşuyor. Bazen tam bir elips şeklinde, bazen de elipsin bir tarafı kesik, yani U şeklinde. Bizim İstanbul'daki yani Konstantinopolis e, hipodromu e, U şeklindeki yapılardan bir tanesi. E, U'nun açık e, yönü e, divan yoluna, yani bugünkü tramvay yoluna bakan tarafta. U'nun kavisli kısmı da bu Marmara Üniversitesi binasının arkasına kadar e, giden e, yerde. Yani buranın oturma kapasitesiyle ilgili farklı yorumlar var. otuz bin ile yüz bin arasında farklı rakamlar konuşuluyor. Yani günümüzdeki bu en büyük futbol stadyumlarının büyüklüğünde olan bir yapıyı konuşuyoruz biz burada. Binanın hemen yanında, yani bugün Sultanahmet Camisi'nin olduğu yer ve gerisi Bizans Sarayı'nın olduğu yer. Yani Bizans imparatorları bu at arabası yarışlarını bizzat kendileri yönetiyorlar. Yarışların olacağı günlerde halk burada erken saatlerde toplanıyor. Yarışlar başlamadan çok daha önce bir takım e, sirk gösterileri veya dans gösterileri gibi gösteriler gerçekleştiriliyor. Sonra e, yarışın saati yaklaştığında artık Bizans İmparatoru sarayından yürüyerek e, hipodromda, yani gene tribünlerde Sultanahmet Camii'nin olduğu yerlere tekabül eden e, yerde özel bir locası var. O locaya geçiyor. elli bin yüz bin kişilik halkı selamlıyor. Vermek istediği her türlü mesajı veriyor ve daha sonra da onun Mapa adını verdiği beyaz bir mendili var. Mapayı fırlatıyor. Mapa'nın yere dokunmasıyla birlikte tramvay yolunun orada o açık olan bölümde böyle kemerli kapılar var. Her kemerli kapının içinde bir tane at arabası var. Her arabayı dört kişi, dört tane at çekiyor. Bunların birer tane de sürücüsü var. E, ve ortadaki ana aksın üzerinde yaklaşık elli beş tane kadar e, anıt var veya sütun var veya heykel var. Bu ortadaki aksa Spina adı veriliyor. Bunun iki tarafında da koşu parkurları var. İşte kapıdan çıkan at arabaları, kapılardan çıkan at arabaları önce buradaki parkurdan sona kadar gidiyorlar.
Ee, orada Sfendon denen o kavisli kısımdan bir U dönüşü yapıyorlar ve diğer taraftan bu aksi yöne e, gidiyorlar. Sonuç olarak e, bu aksın etrafında yedi tane turu tamamlamak zorundalar. Müthiş bir rekabet var. E, maviler ve yeşiller olmak üzere seyirciler iki gruba ayrılıyor. İşte bir grup aristokratları temsil ediyor. Öteki grup genel halkı temsil ediyor. Yani çok çekişmeli, çok eğlenceli, çok böyle kıyasıya yapılan yarışlar bunlar. Yani aslında Bizans döneminin böyle halkın toplanma yeri, halkın buluşma yeri, halkın deşarj olduğu yer. Tabii imparatorlar da buna ciddi yatırımlar yapıyorlar. Yaptıkları bu yatırımlarla bir şekilde kitleleri de hem kontrol altında tutuyorlar hem de biraz manipüle ediyorlar. Yani bütün amaç bunlardan bir tanesi. Şimdi bu stadyumda ana aksta bütün imparatorların yani Bizans tarihi boyunca halka göstermek istediği ve halkın en fazla göreceği yerlere dikmek istediği anıtlar var. Bu anıtlardan elli beş tanesini sayabiliyoruz. Fakat bu elli beş anıttan günümüze sadece üç tanesi ulaşmış durumda. Bunlardan bir tanesi hep herkesin bildiği gibi Mısır'dan getirilmiş olan Mısır sütunu. Bir tanesi yılanlı sütun, e, tunçtan yapılmış. Bir de Konstantin sütunu dediğimiz sütun kalmış günümüze. Konstantin sütununun hikayesi şöyle. E, Büyük Konstantin burayı e, hipodrom olarak inşa ettiğinde, yani Roma'da ne varsa burada da olsun istiyor. İşte Roma'da forum var, o da burada inşa ediyor. Roma'da Circus Maximus var, o da burada hipodrom inşa ediyor. İşte Roma'da Mısır'dan getirilmiş bir obelisk var. E, Konstantin buraya da bir tane getirilsin istiyor. Şimdi obeliski gidiyorlar zaten Roma topraklarında, Mısır'da tespit ediyorlar, buluyorlar, getirecekler ama koskoca obeliski buraya getirmek kolay bir şey değil. E, tonlarca ağırlığında bir e, anıt bu. E, daha sonra e, Büyük Konstantin'in adamları işte ıkınarak sıkınarak Büyük Konstantin'e işte imparatorum biz bunu getirene kadar size aynı obelisk gibi görünecek bir anıt dikelim mi diyorlar. Ee, Büyük Konstantin de olur veriyor. Olurun üzerine işte bugün bizim örme sütun dediğimiz sütunu taşları kullanarak, taşları örerek yapıyorlar. Ama obelisk dediğimiz anıt aslında tek parçadan yapılan bir anıt. Yani böyle taşlarla değil, tek bir granitin oyulması ve şekillendirilmesiyle yapılmış olan bir anıt.
Aynı görüntüyü verebilmek için burada inşa edilen örme sütunun dört yüzeyi bronz plakalarla kaplanıyor ve dışarıdan bakıldığında gün ışığıyla birlikte ışıl ışıl parlıyor ve bir tek parça anıtmış gibi duruyor. İşte onun hikayesi öyle. Sonra Theodosius zamanında, birinci Theodosius zamanında artık nihayet bu Mısır'da saptadıkları, buraya getirmek istedikleri obeliski getirebilecek kapasitede gemiler inşa ediliyor. Ve Mısır'dan kıyıdan kıyıdan böyle gemilerin bunu taşımasıyla buraya kadar getiriliyor. Bir ay gibi bir süre içinde burada ayağa kaldırılıyor. Altına da daha yüksek görünsün diye Bizans döneminin kraliyet veya imparatorluk ailesinin görüntülerini yansıtan bir şey var. Mermer kaide var altında. Onun üzerine de bu granitten yapılma, yapılmış olan sütun orada ayağa kaldırılıyor. Efendim şimdi yılanlı sütunun önündeyiz. Yılanlı sütunun e, hikayesi çok güzel. Yılanlı sütunun hikayesine e, gitmek için e, benim sizi milattan önce altıncı ve beşinci yüzyıla götürmem gerekiyor. Milattan önce altıncı ve beşinci yüzyıl e, Anadolu'da Demir Çağı'nın sonları. Anadolu Demir Çağı'nın sonlarında Perslerin hakimiyetine giriyor. Persler Anadolu'yu kasıp kavuruyor. Hatta sadece Anadolu değil, üstüne üstlük bir de Yunan anakarasına gidiyorlar. Yunan e, şehir devletleri de Perslerden çok sıkıntılı. Perslere karşı direnebilmek için otuz bir tane Yunan şehir devleti kendi aralarında bir birliktelik oluşturuyorlar. Ve e, bu birliktelikle birlikte hep birlikte e, Perslere karşı bir tane çok önemli savaş kazanıyorlar. Bu savaşın adı Palatay Savaşı. Milattan önce beşinci yüzyılın sonlarında gerçekleşiyor. Bu savaşta elde ettikleri zaferi kutlamak için ve bunu ölümsüzleştirmek için bu savaştan elde ettikleri ganimetleri, yani tunçtan yapılmış ganimetleri eritip böyle kocaman bir buhurdanlık yapıyorlar. Üç tane yılan iç içe birbirine girmiş şekilde, üç tane yılan başı tepede ve onun üzerine de bir buhurdanlık kazanı koyuyorlar. Bunu da e, Yunanistan'daki Delphi kentindeki Apollo tapınağının önüne dikiyorlar. Ne zaman? Milattan önce beşinci yüzyıl. Orada aşağı yukarı dokuz yüz yıl kadar kaldıktan sonra Büyük Konstantin'in burayı başkent ilan etmesiyle birlikte artık Roma İmparatorluğu'nun toprakları altındaki birçok yerden başkenti süslemek üzere birçok anıt getiriliyor. İşte buraya getirilen anıtlardan bir tanesi de Delphi'deki Apollon Tapınağı'nın önündeki e, yılanlı sütun veya o buhurdanlık buraya getiriliyor. Buraya, yani hipodromun tam ortasına dikiliyor. Ve o zamandan beri, yani milattan sonra dördüncü yüzyıldan beri, aşağı yukarı bin altı yüz yıldan beri buradaki yerinde duruyor. İlk geldiğinde tabii yılan başları yukarıda, üç tane böyle birbirine e, sarılmış, içi boş olan tunçtan yapılmış bir heykel bu. Hatta buranın belli dönemlerinde bu yılanların boş olan içinden su künkü geçiriyorlar ve buraya basınçlı su veriyorlar ve böyle yılanların ağzından fıskiye şeklinde suların aktığı dönemler de var. Sonra ne oluyor bilmiyorum. İşte tarih içinde bir ara hatta işte bir grup e, eğlenceye düşen Polonyalıların e, bu yılan başlarını tahrip ettikleri söyleniyor. Ve yılan başları günümüze ulaşmamış oluyor. Yılan başlarından sadece bir parça günümüzde Arkeoloji Müzesi'nde sergide. Bu yılanlarla ilgili tabii birçok bir takım söylentiler de var. İşte yılanların buradaki yılanlı sütunun e, kenti börtü, böcek ve yılanlardan koruduğuna ilişkin de tılsımlı bir inanış var. O yüzden de e, aslında e, İslamiyet'te hani hayvan heykeli çok e, kabul edilir olmasa da bir şekilde istisnai olarak buradaki yılanlı sütunu biz burada korumayı becermişiz. Efendim, At Meydanı'nın veya Bizans Hipodromu'nun ortasında hala ayakta duran, günümüze ulaşmış Mısır Sütunu'nun önündeyiz. Mısır Sütunu dünyadaki en önemli anıt eserlerden bir tanesi. Buraya Mısır'dan getirilmiş. Ama yıl itibarıyla baktığımızda milattan önce bin beş yüz yılında tek parça granit kayanın kesilmesiyle ve şekillendirilmesiyle elde edilmiş bir eser. Yaklaşık bin dokuz yüz yaşındayken bu anıt eser, yani milattan sonra dördüncü yüzyılın sonunda birinci Theodosius zamanında, yani Bizans İmparatoru birinci Theodosius zamanında e, buraya getirilmiş. bin dokuz yüz yıl gelmeden önceki tarihi. Bir de geldikten sonraki tarihine bakarsak aşağı yukarı toplam olarak üç bin beş yüz yaşında bir anıt. Tek parça granitten yapılmış. Üzerinde hala Mısır resim yazıları, yani hieroglifler var. Milattan önce bin beş yüzlerin Mısır firavunu üçüncü Tutmosis'in başarılarını anlatan yazılar bunlar. Zaten anıtın en tepesinde e, Tutmosis'in e, resmi de var kendisinin. dördüncü yüzyılda buraya dikilmiş, o gün bugün ayakta kalmayı becerebilmiş bir anıt. Bir de şöyle düşünün, İstanbul'da tarih boyunca binlerce kere deprem olmuş ve bu depremlerin hepsinden sağ çıkmayı başarabilmiş bir anıtı konuşuyoruz. Şimdi Mısır sütununun yanına geldik. E, sütunun altında duran mermerden yapılmış ve Bizans İmparatorluk ailesini yansıtan çok güzel kabartmalar var.
Or, oradan sizi bir aileyle tanıştırmak istiyorum. Bakın burada tam ortada oturan bir beyefendi var. Kendisi Roma İmparatoru birinci Theodosius. Theodosius paganlığı yasaklayan, Hristiyanlığı resmi din yapan ve Roma İmparatorluğu'nu iki oğlu arasında pay etmek üzere ikiye bölen imparator. Solundaki iki tane arkadaş, genç, Theodosius'un iki oğlu. Bir tanesinin adı Honorius, bir tanesinin adı Arcadius. Sağında da e, Theodosius'un eşi var. İşte üç yüz doksan beş yılında Theodosius'un Roma İmparatorluğu'nu ikiye bölmesiyle birlikte her bir oğlu iki imparatorluktan birinin başına geçmiş ve böylece artık Doğu Roma İmparatorluğu sonradan alacağı isimle birlikte e, Bizans İmparatorluğu başlamış. Ve bin dört yüz elli üçe, bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethine kadar devam edecek olan bir imparatorluk bu. Diğer taraflarda Theodosius'u gene ailesiyle birlikte ve çevresinde e, büyük devlet adamları ve askerleriyle birlikte görüyoruz. Bir yüzde e, at arabası yarışlarını izlerken, bir başka yüzde e, elinde zafer tacını hazırlarken e, görüyoruz. E, yarışmanın birincisine zafer tacını vermek üzere elinde hazırlıyor. Diğer tarafta ise e, buradaki Mısır sütununun burada nasıl ayağa kaldırıldığını izliyor. Bunlar da bize e, milattan sonra dördüncü yüzyıl sonlarından Bizans hayatına ilişkin önemli bilgiler veren rölyefler, kabartmalar. Tarih boyunca yirmi yedi kere kuşatma görmüş İstanbul, bu yirmi yedi kuşatmadan sadece ikisinde düşmüş. İstanbul ilk defa Haçlılara, dördüncü Haçlılara bin iki yüz dört yılında düşmüş. Haçlılar, sözde kutsal topraklara gitmek üzere toplanmış olan Haçlılar, e, nedense İstanbul'un e, zenginliği karşısında dayanamamışlar ve İstanbul'a uğrayarak e, kutsal topraklara gitmek istemişler. İşte o uğradıklarında da bin iki yüz dört yılında hasbelkader şehri fethetmeyi de becermişler. Hatta o dönemde elli yedi yıl sürecek bir e, Latin İmparatorluğu kurmuşlar ve İstanbul o dönem gördüğü eziyeti başka hiçbir dönem görmemiş. İşte o dönemde, yani o Haçlı döneminde örme sütunu kaplayan bronz plakaları götürmüşler. Çünkü onunla para basmak istemişler.
Aynı zamanda hipodromun girişinde, yani o yarış arabalarının başlangıç noktasının üzerinde gene birebir ölçülerde yapılmış olan dört tane tunçtan atın çektiği arabayı da götürmüşler. İşte bu dört tane at günümüzde İtalya'da San Marco meydanındaki kilisenin önünde sergilenmekte. İstanbul Haçlılara düştükten sonra, elli yedi yıl Haçlılar burada hüküm sürdükten sonra Bizanslılar şehirlerini geri almayı becermişler. Ama İstanbul bir daha İstanbul olamamış. Çünkü Haçlılar aslında aynı zamanda Hristiyan olan İstanbul kentini fena halde yerle bir etmişler, sömürmüşler ve talan etmişler. iki yüz yıl sonra da Türklerin bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u almasıyla birlikte Bizans İmparatorluğu sona ermiş ve Konstantinopolis kenti Fatih Sultan Mehmet'in emriyle birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nun üçüncü kenti olmuş. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un adını bile değiştirme ihtiyacı duymamış. İstanbul'un adı Konstantinopolisken Konstantiniye şeklinde yirminci yüzyılın başına kadar devam etmiş.
Evet, gördüğünüz gibi efsane anlatıyor. Şimdi Şerif Bey'le birlikte, Şerif hocamla birlikte, Şerif Yenen'le birlikte şöyle bir fikrim var. Biz gezelim. Hatta belki sizi de alıp gezelim ama on beş kişiden fazlasını götüremiyoruz. Yani on beş kişiden fazlası tur olmuyor dedi. Hatta on dedi de ben <laughs> on beş dedim. Ama bunun hikayesi Ağustos'ta. Ondan önce bir videoda Şerif Bey'i bir tanıyın. Ondan sonra ki kendisinin Instagram'ı enfes. Çok güzel Reels'ları var. Benim çektiğim gibi yine bilgi dolu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.